Herkese selam arkadaşlar. Bugün bu arkamda gördüğünüz koskocaman parkuru yapacağız. İsterseniz vakit kaybetmeden hemen videomuza başlayalım. Bu ara ben bu baby şeye girdim. Şu sadece şuradaki var ya, bu masaya kadar alabildim. Aslında tam atkıya kadar alabildim. Diğerlerini almak için girdiğimde olmadı. Bu ara benim şundan ve şu masalardan falan aldıklarım var. Onları evime henüz koymadım. Ama çok konuştum galiba. Hemen de parkurumuza başlayalım. Bu ara kıyafetim nasıl? Bir videomda yayınlamıştım. Hep video çekince sesim çıkmıyordu. Artık nasıl çekildiğini, nasıl da sesimin çıkacağını öğrendim. Birkaç kere çekmeye çalıştım bu videoyu. İkide bir arayanlar oldu. Sinirlerim gelmişti. <sighs> Onun için hadi, çok sinirliyim çünkü düştüm. Bu sefer de başka bir sinir geldi bana. Düştüm. Zıplıyorum ya. Aa, hiç vakit kaybetmeyeyim ki gitmek için. Allah da bitti. Şimdi düşüyorum, düşüyorum. Hiç vakit kaybetmiyorum. Ben şuradan bir geçecek saniyeyi sıfırlayayım. Çok sessizim çünkü geçmeye çalışıyorum. Aa. Tövbe. Tamam. Buraya kadar iyi. Çok iyi. Bitmeye az kalmış. Allahu Ekber.